Olmayan işin güvencesi olmayacağına göre iş olacak, güvencesi olacak. E, işin olabilmesi için de bu esnekliğin tanınması lazım. Çünkü esneklik işletmelerin varlığını devam ettirebilecek bir araçtır. E, esneklik olmadığı zaman işletmeler hem rekabet güçlerini hem de varlıklarını devam ettirememektedir. O bakımdan hem esnekliği tanımakla işletmeleri korumuş oluyoruz, onun varlıklarını güvence altına almış oluyoruz. Hem de aynı anda iş güvencesinin de güvencesini sağlamış oluyoruz.
İşçilerin de güvencesini sağlıyoruz.
İşçilerin de bu iş yeri içerisinde güvencesini sağlıyoruz.
Evet.
Çünkü olmayan işin bir güvencesi olmayacağı için. Ancak tabii esneklik hiçbir zaman kuralsızlık değil. Bazıları, bazı çevreler tarafından bu hep kural dışılık veya kuralsızlık olarak veya bazı sendikal çevreler tarafından böyle algılanmıştır. Bu doğru değildir. Burada yapılan şey sadece kuralların niteliğini, özelliğini değiştirmektedir. Yani katı kurallar yerine özel kuralların kabulü getirilmektedir. Bu anlamda da tabii ki iş güvencesinde de aynı şeyleri gördük. Esneklik orada da sağlanmıştır. Fakat esneklik diğer alanlarda, özellikle iş sürelerinin esnekleştirilmesinde, istihdam biçimlerinin esnekleştirilmesinde kendisini göstermektedir. İş sürelerinin esnekleştirilmesi konusunda yeni yasa altmış üçüncü maddesinde çok büyük olanaklar getiriyor. Özellikle esnek çalışma modelleri içerisinde haftada altmış altı saate kadar varabilecek iki aylık denkleştirme dönemleri içerisinde günde on bir saati aşmamak koşuluyla taraflar anlaşıp fazla mesai ücreti ödemeksizin böyle bir esneklik sağlayabiliyorlar. Toplu sözleşmeyle bu denkleştirme süresi dört aya kadar çıkabiliyor. Şimdi bu tabii işletmeler açısından çok büyük rekabet gücü sağlayacak, yükseltecek bir faktördür. Çünkü biz daha önce hep sürekli işletmelerin rekabet gücünü fazla mesai ücretlerinin azalttığını söylüyoruz.